Yeni ürünümüz BMX, yeni nesil para sayma makinamız. Cihazımız tamamen ön paneli dokunmatik ekrandır. Muadili bulunmayan bir makinedir. 20 ülke para birimini sayabilir. Aynı zamanda farklı para birimleri birbiriyle karışık olarak da sayabilir. Dokunmatiğimiz hassastır. Fazla bastırmanıza gerek yoktur. Direkt algılayacaktır. Cihazımızın diğer makinalarda olmayan şu şekilde önden açılma özelliği de bulunmaktadır. Hem bakım hem temizlik hem de içine yabancı bir şey kaçtığı zaman bu şekilde ulaşmak daha kolay olacaktır. Aynı zamanda arkadan da açılır cihazımız. Harici müşteri ekranımız da cihazla beraber gelmektedir ve hediyemizdir. Şu anda cihazımız oto modunda, herhangi bir tuşa basmıyoruz. Hangi parayı koyarsak cihaz tanıyıp sayacaktır. 200 adet 15.000 TL. Seri numaralarını da harici ekranında da gösterir. Burada da gösterir. Report tuşuna bastığımız zaman detaylı olarak sayım raporunu görebilirsiniz. Seri no'ya bastığımız zaman da paraların seri numaralarını görebilirsiniz. Bunları dilerseniz print tuşuna basarak çıktı da alabilirsiniz. Aynı zamanda detaylı rapor listesi ekranın sol tarafında da görünmektedir. Herhangi bir tuşa basmıyoruz. Dolar koyuyoruz. Cihaz şüphelendiği paraları bu şekilde üst haznesine atar. Çift çıslı manyetik IR sensörleri cihazımızda mevcuttur. Dolayısıyla sahte yakalamada üstün özelliklere sahiptir. Euro koyuyoruz. Print tuşuna bastığımız zaman cihazın bu şekilde yan tarafında printer'ı vardır. Dahili bir printer'dır. Bunun için ücret ödemenize gerek yoktur. Bu şekilde saydığı paranın raporunu verir. Report tuşuna basarız. Seri no'ya basarız. Bir daha printer'a basarsak da bu şekilde saydığı paraların seri numaralarını size dökecektir. İngiliz sterlini koyuyoruz. Yeni sterlinleri cihazımız tanır.
Cihazımızda 3 sayımızı vardır. 1200, 1000 ve 800. İstediğiniz hızda cihazı paralarınızı saydırabilirsiniz. Mix tuşuna bastığımız zaman diğer modlar açılacaktır. Short modu para ayırmaya yarar. Face ve Orient modları da paraların suratlarını bir araya toplamanıza yarar. Count modu adet sayım modudur. ADD'yi açtığımız zaman cihaz parayı aldığınız zaman bir daha sıfırlamaz, üstüne toplayarak sayar. 5 destelemedir. Buradan hangi adette durmasını isterseniz onu girersiniz. OK tuşuna bastığınız zaman o adette cihaz duracaktır. Gösterelim. Gördüğünüz gibi 100 adet ayarlamıştık. 100 adette cihazımız durdu. Desteği kapıyoruz. Multi fonksiyonunu aldığımız zaman da cihazımız aynı anda TL, dolar, euro, sterlini bir arada da karışık sayacaktır. Ana ekranımızda bu şekilde hem adedini hem tutarını dolar, euro, TL ve sterlini görebilirsiniz. Report tuşuna bastığınız zaman da daha detaylı dökümü görebilirsiniz. Önce size doları gösterir. Ekran dediğimiz gibi hassas dokunmatik ekrandır. Şu şekilde kenara kaydırdığımız zaman diğer para birimleri de çıkar. Euro, sterlin ve TL. Bunları da isterseniz gene print alabilirsiniz print tuşuyla. Menü tuşumuz buradadır. Buradan isterseniz seri numaraları kapayabilirsiniz. İsterseniz cihazın sesini kapayabilirsiniz. Buradan ayarlayabilirsiniz. Bu tuşa bastığımız zaman gri olacaktır ve seri numaralarını okumayacaktır. Bir daha basarsak açılacaktır. BMX yeni nesil tam dokunmatik ekran para sayma makinemiz.